Özel Güvenlik Hukuku sekizinci bölüm Özel Güvenlik Görevlilerinin Yetkileri iki. Bu bölümde özel güvenlik görevlilerinin beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanunca öngörülen kolluk tedbirleri kapsamında kullanabileceği yetkilerden kimlik sorma yetkisi ve yakalama yetkisi incelenecektir. Kimlik sorma yetkisine genel kolluk açısından bakıldığında polis vazife ve selahiyet kanununa göre polis suç işlenmesini önlemek veya işlenmiş suçların faillerini ele geçirmek için kişilerden kimliğini sorabilir. Bu sistem, bu istem karşısında herkes nüfus hüviyet cüzdanı, ehliyet, pasaport veya resmi bir belgeyi göstererek kimliğini belirlemek zorundadır. Daha sonra ayrıca elli altı seksen bir sayılı kanunun birinci maddesiyle polis vazife ve selahiyet kanununa eklenen bir hükümle birlikte kimliği olmayan ve kimliğini ispat edemeyenlerin gözaltına alınabilecekleri ve hatta tutuklanabilecekleri belirtilmiştir. Görüldüğü üzere bu yetki genel kolluğa tanınmış olup temelde kademeli bir şekilde özgürlüklere müdahale anlamı taşır. Getirilen yeni düzenleme karşısında kişinin en temel hakkına kimliği olmaması nedeniyle yapılabilecek müdahale özel güvenlik görevlilerine verilen kimlik sorma yetkisini daha önemli kılmaktadır. Özel güvenlik görevlilerinin polis ve vazife ve selahiyet kanunu kapsamında olmadıkları açık olmakla birlikte kimlik sorma yetkilerinin kötüye kullanımı ya da sayılan yetkilerin aşımı kişilerin mağdur olmaları sonucunu doğurabilecektir. Yakalama ise kamu güvenliğine, kamu düzenine veya kişinin vücut veya hayatına yönelik var olan bir tehlikenin giderilmesi için denetim altına alınması gereken ya da suç işlediği yönünde kuvvetli iz, eser, emare ve delil bulunan kişinin gözaltına alınma veya muhafaza altına alma işlemleri öncesinde hakim kararı olmaksızın özgürlüğünün geçici olarak kısıtlanması anlamına gelmektedir. Kimlik sorma yetkisi. Hukukumuzda kolluk hem, hem önleme amaçlı olarak hem de adli görevleri çerçevesinde kimlik sorma yetkisiyle donatılmıştır. Kimlik sorma yetkisi bir suç veya kabahatin işlenmesini ya da kişilerin hayatı, vücut bütünlüğü veya mal varlığı bakımından ya da topluma yönelik mevcut veya muhtemel bir tehlikeyi önlemek amacıyla kullanıldığında önleme tedbiri niteliği taşırken, suç işlendikten sonra kaçan faillerin yakalanmasını sağlamak, işlenen suç veya kabahatlerin faillerinin kimliklerini ya da hakkında yakalama emri veya zorla getirme kararı verilmiş olan kişilerini tespit etmek amacıyla yapılması halinde ise adli bir görev ve yetki olarak karşımıza çıkar. Konumuzun incelenmesi bakımından öncelikle bu, bu tedbirin kapsamı, ardından bu tedbirin uygulanmasına ilişkin sorunları ele alacağız arkadaşlar. Kapsamı: kimlik sorma yetkisi özel güvenlik görevlisinin sebep ve şartlarının oluşması halinde ve durumun gerektirdiği koşullar göz önünde bulundurularak kullanabileceği bir sorma yetkisidir. Bu noktada gözden kaçırmamak gerekir ki kolluğun kimlik sorması ile kimlik tespit etmesi kurumları birbirinden esasen farklı işlemlerdir. Kimlik sorma işlemi sırasında kimliği sorulan kişi kayıtlara geçirilemezken kimlik tespit etme işlemi bir kişinin kayıtlara geçirilmesi yaygın ifadesiyle fişlenmesi anlamına gelir. Dolayısıyla kanunda özel bir özel bir biçimde yetkilendirilmeyen Özel güvenlik görevlisinin yalnızca kimliğin görülmesiyle yetinmesi gerekmektedir. Aynı şekilde kimlik sorma yetkisinin maksat unsuru kişinin kimliğini öğrenmektir. Özel güvenlik görevlisi tarafından kimlikte yer alan bilgiler haricinde kişinin adresinin yakınlarına sorulması gibi bilgiler edinilmesine yönelik ekstra uygulamalar yakalama tedbiri çerçevesinde değerlendirilir. Özel güvenlik görevlilerinin yalnızca kimlik sorma yetkisinin kabul edildiği yerlere özgü olarak elli bir seksen sekiz sayılı kanundan kaynaklanan yakalama yetkisinin yanlış kullanılması önlemek amacıyla, yani isim benzerlikleri ve, ve buna benzer durumlar dolayısıyla kimlik bilgisi dışı detaylar ölçülü olmak kaydıyla sorulabilecektir. Özel güvenlik görevlisinin kimlik sorma tedbirine başvurulabilmesi için öncelikle genel yetkiye ilişkin statüsünün netleşmesi gerekir. Genel yetki bakımından koşulları sağlamayan özel güvenlik görevlisi elli bir seksen sekiz sayılı kanunda ön, öngörülen tedbirleri kullanamayacağını daha önce belirtmiştik daha önceki derslerimizde. Bunlardan biri özel güvenlik görevlinin önceden ve münhasıran tespit edilmiş olan görev alanında bulunmasıdır. Diğeri ise belki de kimlik sorma tedbiri bakımından en önemlisi özel güvenlik görevlinin karşısındaki kişiye kimlik sorarken öncelikle kendi kimliğini ibraz etmesidir. Nitekim elli bir seksen sekiz sayılı kanunun on ikiye iki hükmü kimlik kartı görev alanı ve süresi içerisinde herkes tarafından görülebilecek şekilde yakaya takılır. Üzerinde kimlik kartı olmayan özel güvenlik görevlileri kanunun yedinci maddesinde sayılan yetkileri kullanamazlar şeklinde bunu açıkça düzenlemiştir. Bu genel açıklamaların ardından elli bir seksen sekiz sayılı kanunun yedinci maddesi kapsamında özel güvenlik görevlilerine tanınmış olan kimlik sorma yetkisinin kapsamına bakılacak olursa elli bir seksen sekiz sayılı kanunun yedinci maddesinin B ve F bentlerinde istisnai olarak karşımıza çıkan bu yetkinin kullanabileceği görev alanları belirtilmiştir. Buna göre B fıkrasında toplantı, konser, spor müsabakası, sahne gösterileri ve benzeri etkinlikler ile cenaze ve düğün törenlerinde kimlik sorma, duyarlı kapıdan geçirme, bu kişilerin üstlerini dedektörle arama, eşyaları X-ray cihazından veya benzeri güvenlik sistemlerinden geçirme şeklinde. F bendi ise hava meydanı, liman, gar, istasyon ve terminal gibi toplu ulaşım tesislerinde kimlik sorma, duyarlı kapıdan geçirme, bu kişilerin üstlerini dedektörle arama, eşyaları X-ray cihazından veya benzeri güvenlik sistemlerinden geçirme şeklinde. Burada düzenlenen hükümler çerçevesinde özel güvenlik görevlilerince kimlik sorma tedbirinin uygulanabileceği alanların kanunca sınırlandırılmış ancak tam manasıyla kapalı adet bir sayma yapılmamış olduğu söylenebilir. Maddenin B bendinde geçen ve benzeri etkinlikler lafzıyla maddenin F bendinde yer alan to- gibi toplu ulaşım tesislerinde ibaresi özel güvenlik görevlisinin görev yerini konuyla sınırlı olarak geniş yorumlamaya müsait bir durum ortaya çıkarmaktadır. Bu noktada yaptığımız açıklamalar ölçüsünde kimlik sorma tedbirinin elli bir seksen sekiz sayılı kanunda açıkça tanımının yapılmadığı göz önünde bulundurulduğunda kimlik sormanın hangi işlemleri kapsadığı konusunun muğlak olduğu söylenebilir. Kapsam konusunda kanunun açık düzenlemesinin bulunmaması karşısında lafzi yorum ve temel hak ve özgürlükleri en az sınırlayan yorum olarak özel güvenlik görevlisinin bu tedbiri uygularken yalnızca kimliğin görülmesiyle yetinmesi gerektiğini söylemek yerinde olur. Kanımızca elli bir seksen sekiz sayılı kanunda özel güvenlik görevlilerinin kimlik sorma yetkisinin bulunduğu alanlarda kişilere verilen teşhis kartları ile kimlik belgelerinde yazan isimlerin uygunluğunun tespiti dışında bir işlem yapılmamalıdır. Bu yorum hem kamu hukukunda yetkinin geniş yorumlanmaması hem de hak ve özgürlükleri sınırlayan tedbirlerin dar, dar yorumlanması ilkelerine daha uygundur. Sorunlara bakalım bu konudaki. Özel güvenlik görevlilerinin kimlik sorma yetkisi konusunda karşımıza çıkan ilk sorun bu yetkinin kapsamına ilişkindir. Ancak buna ilişkin çözümlemeler detaylı biçimde ele aldık daha önceki başlıklarda. Bu noktada diğer bir sorun kimliğini açıklamak istemeyen ya da ispat edemeyen kişilerin durumuna ilişkindir. elli üç yirmi altı sayılı Kabahatler Kanunu'nda ilgili durumu içeren çok genel bir madde bulunmaktadır. Kabahatler Kanunu'nun kimliği bildirmeme başlıklı kırkıncı maddesinde bu durum şu şekilde düzenlenmiş. Görevle bağlantılı olarak sorulması halinde kamu görevlisinin kimliği veya adresiyle ilgili bilgi vermekten kaçınan veya gerçeğe aykırı beyanda bulunan kişiye bu görevli tarafından elli Türk lirası idari para cezası verilir. Açıklamada bulunmaktan kaçınması veya gerçeğe aykırı beyanda bulunması dolayısıyla kimliği belirlenemeyen kişi tutularak durumdan derhal Cumhuriyet Savcısı haberdar edilir. Bu kişi kimliği açık bir şekilde anlaşılıncaya kadar gözaltına alınır ve gerekirse tutuklanır. Gözaltına ve tutuklamaya karar verme yetkisi ve usulü bakımından Ceza Muhakemesi Kanunu hükümleri uygulanır. Kişinin kimliğinin belirlenmesi durumunda bu nedenle gözaltına alınma veya tutuklanma haline derhal son verilir. Bu maddede geçen kamu görevlisi kavramının Kabahatler Kanunu düzenlemesinde tanımının yapılmadığı, kanun uygulaması bakımından birçok maddede Türk Ceza Kanunu'na atıf yapmaktayken bu konuda doğrudan Türk Ceza Kanunu'na atıf yapılmadığı hususları göz önüne alındığında bu kanun karşısında özel güvenlik görevlisinin konumunu her zaman kamu görevlisi gibi algılamak doğru olmayacaktır. Ayrıca bu düzenleme özel güvenlik görevlisi bakımından kamu görevlisi özel güvenlik görevlisine genel kimlik sorma yetkisi, işçi statüsünde özel güvenlik görevlisine ise bu yetkinin verilmemiş olması gibi ayrıksı iki durumu ortaya çıkarmaktadır. Tüm bunlar bir tarafa, Kabahatler Kanunu'nun kırka iki maddesi düzenlemesi açıkça anayasanın on dokuzuncu maddesinde yer alan kişi hürriyeti ve güvenliği hakkına aykırıdır. Anayasanın on dokuzuncu maddesinde kişinin hürriyetinden yoksun tutulmasını gerektirecek meşru haller oldukça detaylı biçimde sayılmıştır. Buradaki sayma işlemi kapalı adet saymadır. Ancak sayılan bu haller arasında açıklamada bulunmaktan kaçınması veya gerçeğe aykırı beyanda bulunması dolayısıyla kimliği belirlenemeyen kişiyi tutmak veya gözaltına iş, gözaltı işlemi uygulamaya ilişkin bir ibare bulunmamaktadır. Özel güvenlik görevlilerinin kimlik sorma yetkisi konusunda karşımıza çıkan diğer bir sorun, başkaca kanunlarda yer alan kimliğe ilişkin tedbirlerin özel güvenlik görevlisi tarafından da kullanılıp kullanılmayacağı konusundadır. yirmi beş elli dokuz sayılı po- Polis Vazife ve Salahiyet Kanunu'nun dokuzuncu maddesinde polis, tehlikenin önlenmesi veya bertaraf edilmesi amacıyla güvenliğini sağladığı bina ve tesislere gelenlerin herhangi bir emir veya karar olmasına bakılmaksızın üstünü, aracını ve eşyasını teknik cihazlarla gerektiğinde elle kontrol etmeye ve aramaya yetkilidir. Bu yerlere girmek isteyenler kimliklerini sorulmaksızın ibraz etmek zorundadırlar. Milletler arası anlaşmalar hükümleri saklıdır şeklinde yer alan Hükümdeki yetkinin hükümde açıkça polis ibaresi bulunmasından dolayı özel güvenlik görevlisine teşmil olunamayacağı kesindir bu yetkinin. Yine kimliğe ilişkin başka bir düzenleme on yedi yetmiş dört sayılı Kimlik Bildirme Kanunu ikinci maddesinde karşımıza çıkar. Buna göre otel, motel, han, pansiyon, bekar odaları, günübirlik kiralanan evler, kamp, kamping, tatil köyü ve benzeri her türlü özel veya resmi konaklama yerleriyle özel sağlık müesseseleri, dinlenme ve huzur evleri, dini ve hayır kurumlarının sosyal tesislerinin sorumlu işleticileri, bu yerlerde ücretli veya ücretsiz gündüz veya gece yatacak yer gösterdikleri yerli ve yabancı herkesin kimlik ve geliş ayrılış kayıtlarını örneğine ve usulüne uygun şekilde günü gününe tutmak, genel kolluk örgütlerinin her an incelemelerine hazır bulundurmak, Devlet İstatistik Enstitüsü'ne talebi halinde vermek zorundadırlar. Bu maddede kimliğin görülmesi yetkisinin ötesinde kimlik tespiti şeklinde detaylı bir tedbir öngörülmüştür. Ancak özel güvenlik görevlisinin ne on yedi yetmiş dört sayılı Kimlik Bildirme Kanunu ne de elli bir seksen sekiz sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine Dair Kanun tarafından sayılan yerlerde, saydığımız yerlerde ve yukarıda sayılan işlemleri yapma konusunda yetkilendirilmiş olduğu görülmektedir. Yine sıfır bir sıfır altı iki bin beş tarihli yirmi beş bin sekiz yüz otuz sekiz sayılı Adli ve Önleme Aramaları Yönetmeliğinin on sekiz E ve F düzenlemelerinde kolluk tarafından yapılacak denetimlerde kimliğe ilişkin hükümler bulunmaktadır. Buna göre belirtilecek denetimler şartları oluştuğunda kolluk tarafından kendiliğinden yapılabilir bu işlemler. Bunlara bakalım. Suç işlenmesini önlemek için kişilerden kimlik sorma, yirmi altı altı bin dokuz yüz yetmiş tarihli ve on yedi yetmiş dört sayılı Kimlik Bildirme Kanunu'nda belirtilen yerlerin denetimi. Bir önceki bölümde belirtmiş olduğumuz nedenler ışığında özel güvenlik görevlisine adli ve önleme aramaları yönetmeliği anlamında kolluk sayılamayacağını belirtmiştik daha önceki bölümde. Bu işlemlerin özel güvenlik görevlilerince yapılabilmesini sağlayan açık yasal düzenlemeler de bulunmadığından yukarıdaki madde kapsamındaki kimlik sorma işlemleri bakımından da özel güvenlik görevlileri yetkisiz sayılacaktır saydığımız nedenden dolayı. Bir diğer düzenleme sıfır bir sıfır altı iki bin beş tarihli ve yirmi beş bin sekiz yüz otuz iki sayılı yakalama, gözaltına alma ve ifade alma yönetmeliğinin beşe iki fıkrası düzenlemesi de karşımıza çıkar. Buna göre kolluk görevlileri kimliğini bir belgeyle veya kolluk kuvvetince tanınmış veya güvenilir kişilerin tanıklığı ile ispat edilemeyenlerle gösterdikleri belgelerin doğruluğundan şüphe edilen kişileri aranan kişilerden olup olmadıkları anlaşılıncaya veya gerçek kimliği ortaya çıkıncaya kadar yirmi dört saati geçmemek üzere yakalama ve muhafaza altına almaya yetkilidir kolluk. Bu kişilere kimliklerini ispatlamaları hususunda gerekli kolaylık gösterilir. Ancak bu tedbirin yakalamaya bitişik bir kimlik sorma tedbiri olmasından hareketle adli bir yetki olduğu söylenebilir. Dolayısıyla Ceza Muhakemeleri Kanunu'ndaki şartlar ve Cumhuriyet Savcısının özel güvenlik görevlisine sevki söz konusu olmaksızın böyle bir yetkinin varlığı söz konusu olmayacaktır. Kaldı ki yakalama, gözaltına alma ve ifade yönetmeliğinin tanımları kısmında bu işlemleri yapmaya yetkili adli kolluk mercileri tanımlanmıştır. Bu tanımlama içerisinde özel güvenlik görevlilerine yer verilmemiştir.
Yakalama yetkisinden bahsedelim. Yakalama, kamu düzenine veya kişinin vücut veya hayatına yönelik var olan bir tehlikenin giderilmesi için denetim altına alınması gereken veya suç işlediği yönde hakkında kuvvetli emare ve delil bulunan kişinin gözaltına alınma veya muhafaza altına alınma işlemlerinden önce hakim kararı olmaksızın ya da yakalamaya ilişkin hakim kararının icra edilmesi sonucu özgürlüğünün geçici olarak ve fiilen kısıtlanarak denetim altına alınmasını ifade eder. Bu tanımdan da çıkarılabileceği üzere yakalama tedbirinin adli ve önleyici boyutları bulunmaktadır. Konumuzun incelenmesi bakımından öncelikle bu tedbirin görünümlerine yer vereceğiz. Ardından bu tedbirin uygulanmasına ilişkin sorunlara bakacağız arkadaşlar. Suçüstü halinde yakalama. Suçüstü kavramının tanımı elli iki yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu tanımlar başlığı iki C bendinde tanımlanmaktadır. Buna göre suçüstü bir işlenmekte olan suçu, iki henüz işlenmiş olan fiille fiilin işlenmesinden hemen sonra kolluk, suçtan zarar gören veya başkaları tarafından takip edilerek yakalanan kişinin işlediği suçları ifade eder. Suçu ifade eder. Özel, <clears throat> özel güvenlik görevlisinin suçüstü halinde yakalama yetkisinin somutlaştığı düzenleme elli bir seksen sekiz sayılı kanunun yedinci maddesinin C bendinde yer alır. Buna göre özel güvenlik görevlisinin Ceza Muhakemesi Kanunu doksanıncı maddesine göre yakalama yetkisi bulunur. Suçüstü halinde yakalama yetkisi yalnızca özel güvenlik görevlisine tanınan münhasır bir yetki değildir. Ceza Muhakemesi Kanunu bu yetkiyi kural olarak herkese tanımıştır. Suçüstü halinde yakalama yetkisini herkese, yani özel güvenlik, genel kolluk ya da sivil olmak üzere herkese tanımıştır bu yetki. Bu noktada ilgili maddeye bakacak olursak, bir, aşağıda belirtilen hallerde herkes tarafından geçici olarak yakalama yapılabilir. Bunlara bakalım bu hallere. Kişiye suç işlerken rastlanması, daha sonra suçüstü bir fiilden dolayı izlenen kişinin kaçması, olasılığın bulunması veya hemen kimliğini belirleme olanağının bulunmaması. Yakalama emri veya mahkumiyet kararı nedeniyle yakalama. Ceza Muhakemesi Kanunu doksan sekizinci maddesinde yakalama emri gerektiren durumlar hüküm altına alınmış. Buna göre soruşturma evresinde çağrı üzerine gelmeyen veya çağrı yapılamayan şüpheli hakkında Cumhuriyet Savcısının istemi üzerine sulh ceza hakimi tarafından yakalama emri düzenlenebilir. Ayrıca tutakla, tutuklama isteminin reddi kararına itiraz halinde itiraz merci tarafından da yakalama emri düzenlenebilir. Yakalanmış iken kolluk görevlisinin elinden kaçan şüpheli veya sanık ya da tutukevi veya ceza infaz kurumundan kaçan tutuklu veya hükümlü hakkında Cumhuriyet Savcıları ve kolluk kuvvetleri de yakalama emri düzenleyebilirler. Kovuşturma evresinde kaçak sanık hakkında yakalama emri resen veya Cumhuriyet Savcısının istemi üzerine hakim veya mahkeme tarafından düzenlenir. Yakalama emrinde kişinin açık eşkali, bilindiğinde kimliği ve yüklenen suç ile yakalandığında nereye gönderileceği gösterilir. Yine Ceza Muhakemesi Kanunu iki yüz yirmi üçe beş maddesi düzenlemesinde yüklenen suçu işlediğinin sabit olması halinde sanık hakkında mahkumiyet kararı verilir şeklinde mahkumiyet kararının oluşumu düzenlenmiş. Özel güvenlik görevlisinin yakalama emri veya mahkumiyet kararı nedeniyle yakalama yetkisinin somutlaştığı düzenleme elli bir seksen sekiz sayılı kanunun yedinci maddesinin D bendinde yer almaktadır. Buna göre özel güvenlik görevlisinin görev alanında haklarında yakalama emri veya mahkumiyet kararı bulunan kişileri yakalama veya arama yetkisi bulunmaktadır. Bu noktada özel güvenlik görevlinin kullandığı yetki itibariyle adli bir yakalamadan bahsetmek gerekecektir. Dolayısıyla buna ilişkin usuller de sıfır bir sıfır altı iki bin beş tarihli ve yirmi beş bin sekiz yüz otuz iki sayılı yakalama, gözaltına alma ve ifade alma yönetmeliğince belirlenecektir bu usuller. Suç delillerini korumak amacıyla yakalama. Ceza Muhakemesi Kanunu yüz altmış sekizinci maddesinde adli kolluğun olay yerinde aldığı tedbirlere uyulmaması halinde yetkisi başlığı altında suç delillerini korumak amacıyla alınacak tedbirler zikredilmiş. Buna göre olay yerinde görevine ait işlemlere başlayan adli kolluk görevlisi bunların yapılmasına engel olan veya yetkisi içinde aldığı tedbirlere aykırı davranan kişileri işlemler sonuçlanıncaya kadar ve gerektiğinde zor kullanarak bundan men eder. Özel güvenlik görevlisinin suç delillerini korumak amacıyla yakalama yetkisinin somutlaştığı düzenleme elli bir seksen sekiz sayılı kanunun yedinci maddesinin J bendinde yer almaktadır. Buna göre özel güvenlik görevlisinin olay yerini ve delilleri koruma, bu amaçla Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüz altmış sekizinci maddesine göre yakalama yetkisi bulunur. Ancak söz konusu düzenlemeye bakıldığında burada iç içe geçmiş bir yetki vardır. Burada sadece yakalama değil, gerektiğinde zor kullanma tedbirini de içeren bir yetki söz konusudur. Söz konusu düzenleme esasen adli kolluk görevini üstlenen kolluk görevlilerini kapsamakta ise de Ceza Muhakemeleri Kanunu madde yüz altmış beşten kaynaklanan yardımcı adli kolluk görevini üstlenen özel güvenlik görevlilerine tanınmış bir yetki olarak değerlendirilmesi gerekmektedir. Ancak burada değinilecek önemli bir nokta elli bir seksen sekiz sayılı kanunun yedi C bendinin ilk ibaresi olan olay yerini ve delilleri koruma tedbirinin özel güvenlik görevlisinin Ceza Muhakemeleri Kanunu madde yüz altmış beş uyarınca görevlendirilmesi gerekmeksizin, hatta beklenmeksizin ivedilikle alınması gereken tedbirlerden biri olduğudur. Kişileri koruma amaçlı önleyici yakalama. elli bir seksen sekiz sayılı kanunun yedi I bendinde özel güvenlik görevlisine kişinin vücudu veya sağlığı bakımından mevcut bir tehlikeden korunması amacıyla yakalama yetkisi tanınmıştır. Bu yakalama yetkisi hukuki niteliği itibariyle bir önleme yakalaması olarak karşımıza çıkar. Burada söz konusu yetkinin şartlarının oluşabilmesi için tehlike unsurunun meydana çıkması gerekir. Tehlikenin açık, yakın ve kaçınılmaz olduğu noktada bu yetkinin kullanılabilmesi hukuka uygun olacaktır. Geçtiğimiz bölümde bahsedilen yakalama sonucu arama tedbiri yine kişilerin kendisine veya başkalarına zarar vermesini önleyici bir boyutu da bünyesinde barındırmaktadır. Bu durum yirmi beş bin sekiz yüz otuz iki sayılı yakalama, gözaltına alma ve ifade alma yönetmeliğinde şu şekilde belirtilmiş. elli bir seksen sekiz sayılı kanun veya herhangi özel bir kanun vasıtasıyla özel güvenlik görevine yetkilendirilmemiş ise kolluk yazan her yönetmelikten özel güvenlik görevlisine yetki devşirmek mümkün değildir. Yakalanan kişinin kaçmasını, kendisine veya başkasına zarar vermesini önlemek amacıyla kaba üst araması yapılarak silah ve bunun gibi unsurlardan arındırılması sağlanır. Sorunlara bakalım bu bağlamdaki.
Yakalama yetkisi bağlamındaki özel güvenlik görevlilerinin. Bazı yazarlar yirmi beş bin sekiz yüz otuz iki sayılı yakalama, gözaltına alma ve ifade alma yönetmeliğinden bulunan kolluk ibaresindeki tüm yetkilerin özel güvenlik görevlilerince de kullanabileceğini savunmaktadır. Aksine söz konusu yönetmeliğin özel güvenlik görevlisini dışlayan bir yapıda olduğunu yukarıda ifade etmiştik, vurgulamıştık. Ayrıca söz konusu yönetmeliğin dayanak maddesinde adli ve önleme aramaları yönetmeliğinde olduğu gibi elli bir seksen sekiz sayılı kanuna atıf yapılmamıştır. Ancak yakalama, gözaltına alma ve ifade alma yönetmeliğinin kapsam maddesi olan ikinci maddesinde şu şekilde bir düzenleme bulunmaktadır. Bu yönetmelik yakalama, gözaltına alma, muhafaza altına alma ve ifade alma işlemleriyle adli kolluk görevlileriyle gerektirdiğinde, gerektiğinde veya Cumhuriyet Savcısının talebi üzerine adli kolluk görevini ifade eden bütün kolluk birimlerini kapsar. Dolayısıyla Ceza Muhakemeleri Kanunu madde yüz altmış beşten kaynaklanan yardımcı adli kolluk görevini üstlenen özel güvenlik görevlisinin yakalama, gözaltına alma, muhafaza altına alma gibi tedbirlere başvuracağı noktasında noktada esas alınması gereken kuralların belirlendiği yönetmelik yakalama, gözaltına alma ve ifade alma yönetmeliği olacaktır. Ancak bu noktada da bir kesinti yapmak gerekecektir. Çünkü aksi yönde yorum tüm yakalama, gözaltına alma ve ifade alma yönetmeliğini özel güvenlik görevlerine uygulayabilme imkanı tanımak demek olacaktır ki yasa koyucu bunu arzu etmiş olsa yasa ile düzenleme yapmış olacaktı. Nitekim elli bir seksen sekiz sayılı kanunun dokuzuncu maddesi zor kullanma ve yakalama yetkilerinin kullanılmasını gerektiren olaylar en seri vasıtayla yetkili genel kolluğa bildirilir. Yakalanan kişi ve zapt edilen eşya genel kolluğa teslim edilir hükmüyle yakalama yetkisinin kullanacağı hallerde, kullanılacağı hallerde her an bir an önce genel kolluğun vaziyeti devralmasına arzu etmektedir. Bunun dışında elli bir seksen sekiz sayılı kanun veya herhangi bir özel kanun vasıtasıyla özel güvenlik görevli yetkilendirilmemişse kolluk yazan her yönetmelikten özel güvenlik görevlisine yetki devşirmek mümkün değildir. Genel kimlik sorma, gerek kimlik sorma, gerek yakalama öncesinde karşımıza çıkan bir diğer, diğer tedbir durdurma tedbiridir. Durdurma tedbirinin adli ve önleme şeklinde iki boyutu vardır. Bir suç işlenmesinden, bir suç işlenmesinden önce kullanılan bir yetki olduğundan önleme amaçlı durdurmayı bir önleme tedbiri olarak kabul etmek gerekir. Buna karşılık bir suçun işlenmiş olabileceği şüphesi üzerine bu suçun aydınlan, aydınlatılabilmesi ve failinin yakalanabilmesi amacıyla, yani adli bir amaçla yapılan durdurmayı ise koruma tedbiri olarak nitelendirmek gerekir. Durdurma tedbiri yirmi beş elli dokuz sayılı vaz-, Polis ve Vazife Salahiyat Kanunu dört A maddesinde düzenlemeye kavuşmuştur. Bu kanunun elli bir seksen sekiz sayılı kanunda düzenlememesi bir eksiktir, bir eksikliktir. Böyle bir düzenleme olmadığı için elli bir seksen sekiz sayılı kanunda. Üstelik söz konusu Polis Vazife Salahiyat Kanunu dört A maddesinin anayasanın kişi hürriyeti ve güvenliği başlıklı on dokuzuncu maddesine aykırılığı eleştirisi de ayrı ve başlıca bir sorundur. Anayasanın on dokuzuncu maddesinde kişinin hürriyetinden yoksun tutulmasını gerektirecek meşru haller oldukça detaylı biçimde sayılmıştır. Buradaki sayma işlemi kapalı adet saymadır.
Söz konusu maddede sayılan haller arasında durdurma yetkisine ilişkin bir düzenleme bulunmamaktadır. Dolayısıyla sorunun önce anayasal temelde ardından elli bir seksen sekiz düzleminde ivedilikle çözüm kazanması isabetli olacaktır. Kimi yazarlar tarafından özel güvenlik görevlisinin yakalama işlemi neticesinde şartların oluşması halinde kelepçe takabileceği ifade edilmektedir. Doğrusu bu tür bir değerlendirme dayanaktan yoksundur. Genel kolluk dahi kelepçe kullanma konusunda sıkı denetimlere tabidir. Ceza Muhakemeleri Kanunu madde doksan üç uyarınca yakalanan veya tutuklanarak bir yerden diğer bir yere nakledilen kişilere kaçacaklarına ya da kendisi veya başkalarının hayat ve beden bütünlükleri bakımından tehlike arz ettiğine ilişkin belirtilenin varlığı hallerinde kelepçe takılabilir. Bu yetkiyi adli kolluk sıfatıyla görev yapan genel kolluk kullanabilecektir. elli bir seksen sekiz sayılı kanunda kelepçe kullanımına ilişkin ceza muhakemeleriyle kesişen bir düzleme, düzenleme bulunmamaktadır. Bu konuda bir diğer tartışma elli bir seksen sekiz sayılı kanun dokuzuncu maddesinde yer alan, yer bulan işlenmiş bir suçun sanığı veya suç işleyeceğinden kuvvetle şüphe edilen kişinin takibi gibi güzergah ifade eden durumlarda güzergah boyu görev alanı sayılır. Hükmünün yakalama tedbiri bakımından uygulanması konusunda karşımıza çıkmaktadır. Kanımızca bu konuda özel güvenlik görevlisi yine yukarıda saydığımız tehlikelerin dışında yakalamaya ilişkin bir yetki kullanamayacak. Ancak görev yeri bakımından özel güvenlik görevlisinin görev alanının genişlemesi söz konusu olacaktır. Yukarıda saydığımız hükümde değinilecek bir diğer tartışma işlenmiş bir suçun sanığı ve suç işleyeceğinden kuvvetle şüphe edilen kişi kavramlarıdır. Bu noktada kanunun hem önleyici hem de bastırıcı türden önlemleri alma yönünde özel güvenlik görevlisini yetkilendirmekte olduğu söylenebilir. Ancak lafzı itibariyle sanık tabirinin kullanılıp şüpheli tabirinin kullanılmaması, sanığın takibinin yapılabileceği fakat şüphelinin takibinin yapılamayacağı gibi bir sonuç doğurmaktadır. Bu düzenlemenin bu yönüyle eksiklik barındırdığı, barındırdığı ve tadil edilmesi gerektiği, yani düzenlenmesi gerektiği söylenebilir. Son söz olarak şunu söylemek mümkündür. Tüm diğer kolluk tedbirlerinde olduğu üzere özel güvenlik görevlilerinin şayet daha hafif bir önlem ile amaca ulaşması mümkünse orantılılık ilkesi gereği yakalama tedbirine başvurmak yerine öncelikle ilgili önlemleri alması gerekmektedir. Evet, bölüm değerlendirmeye bakalım. Özel güvenlik görevlinin kimlik sorma yetkisi yerine göre önleyici tedbir niteliğinde olabileceği gibi adli bir görev ve yetki de olabilir. Kimliği sorulan kişinin kayıtlara geçirildiği özel güvenlik görevlisinin yetkisi kimlik tespit etmedir. Yani kimliği alınan kişinin kayıtlara geçirilmesi, yani herhangi bir ziyaretçi kayıt, araç kayıt defterine işlenmesi, buna kimlik tespit etme diyoruz. Kimlik sorma yetkisinin amaç veya maksat unsuru kişinin kimliğini öğrenmek. Görevle bağlantılı olarak sorulması halinde kamu görevlisinin kimliğiyle ilgili bilgi vermekten kaçınan kişiye uygulanacak yaptırım kabahatler kanuna göre belirlenmektedir. Yakalama, Gözaltına alma ve ifade alma yönetmeliğinin beşe iki fıkrasına göre kolluk görevlileri kimliğini bir belgeyle veya kolluk kuvvetince tanınmış veya güvenilir kişilerin tanıklığı ile ispat edemeyenlerle gösterdikleri belgelerin doğruluğundan şüphe edilen kişileri aranan kişilerden olup olmadıkları anlaşılıncaya veya gerçek kimliği ortaya çıkıncaya kadar yirmi dört saati geçmemek üzere yakalama ve muhafaza altına almaya yetkilidir kolluk. Özel güvenlik görevlisinin suçüstü halinde yakalama yetkisinin yasal dayanağı Ceza Muhakemeleri Kanunu'dur. Suçüstü hali yakalama emrinin varlığı, mahkumiyet hükmünün varlığı, suç delillerini koruma, hukuka uygun yakalama nedenlerindendir. Kişinin vücudu veya sağlığı bakımından mevcut bir tehlikeden korunması amacıyla yakalama, önleme yakalamasıdır. Kişileri koruma amaçlı önleyici yakalama yetkisinin koşullarının gerçekleşmiş sayılması için gerekli tehlikenin açık, yakın ve kaçınılmaz olması gerekir. Ceza Muhakemeleri Kanunu madde yüz altmış beşten kaynaklanan yardımcı adli kolluk görevini yürüten özel güvenlik görevlinin yakalama, gözaltına alma, muhafaza altına alma gibi tedbirlere başvurulmasında esas alması gereken kurallar yakalama, gözaltına alma ve ifade alma yönetmeliğine göre belirlenmektedir. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.